Nehir, sabahtan beri kapının dışından ses geliyor anneciğim, duyuyor musun sesleri?
Evet anne ya, nereden geliyor bu tıkırtılar?
Kapıyı açtım, baktım, hiç kimseyi göremedim anneciğim.
Anne kim olabilir acaba ya? Hiç düşünemiyorum. Anne kapıyı tıklatıp tıklatıp merdiven dairesine mi kaçıp saklanıyorlar acaba?
Bilmiyorum ki Nehir, bakalım mı beraber anneciğim?
Evet gel beraber bakalım.
Hadi bakalım anneciğim kimmiş? Anneciğim giy bakalım terliğini. Ya giydin mi? Nereden geliyor bu ses bir bakalım. Şu merdiven dairesini bir açalım. Aç bakalım bir. Aç anneciğim aç. Ses geliyor bir yerden, tıkırtı geliyor. Var mı ses? Var mı kimse orada? Kimse var mı? Kimse var mı? Nehir var mı kimse? Yok herhalde. Şuraya bakalım.
Anne
Aa, ne işi var bunun burada? Nehir merdivenden mi indi bu tung tung sahur?
evet.
Senden mi ses geliyordu? Kapıyı çalıp çalıp gidiyordu bak. Demek ki bak buraya gelmiş bak. Şaşkın ya, buradan mı geldi? Ay buradan bizim eve doğru gelmiş. Kapıyı çalmış. Tung tung sahura.
Anne.
Nerede? Nehir nereye gitti?
Anne ben...
Yukarıya mı çıktı anneciğim? Yukarıya mı çıktı?
Evet.
Ah, niye tutmadın anneciğim ya?
İkinci kata kaçtı. Gel onu 12'de kilitleyelim.
Kitleyelim mi anneciğim? Hadi gel. Gel gel gel. Onu kitleyelim. Anneciğim şuraya. Gel bakalım.
Bekle ben de bir kaldıracağım anne.
Ne yapacaksın? Kandıracak mısın? Anneciğim gel. Şu kapının arkası oraya mı saklandı? Eğer orayaysa kilitleyelim, tamam mı? Oradan çıkamaz. Orada mı anneciğim? Geliyorum.
Anne kapıyı kilitledim, hadi çabuk kaç.
Kaç anneciğim, kaç kaç kaç. Kilitledin mi? Tamam. Gelemez buradan nasılsa. Hadi anneciğim çabuk kaç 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 kaç. Kilitledik tung tung sahuru. Eve gidelim çabuk. Çabuk anneciğim, burayı da kilitlememiz lazım. Burayı da kilitlememiz lazım. Gelir yoksa. Kapat kapat kapat. Kapat gel. Gel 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 anneciğim gel. Nehir anneciğim bu kapıyı kilitlemeyi unuttun. Şurayı da kilitle. Çek çabuk çek çek çek.
Anne asansörleri unuttuk. Yukarıdan aşağıdan asansör inebilir.
Tamam kızım dur, telaşlanma dur. Asansörleri de kontrol edelim gel. Gel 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 gel. Asansörleri kontrol edelim. Çağır çağır çağır. Şu asansörü de çağır. Bakalım asansörlerin içine mi saklandı? Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Bakalım şimdi hangisi geliyor? Şu geliyor galiba önce.
Anne, anne, anne.
Bir dakika, asansörün içerisinden çıkarsa ne yapacağız?
Anne buldum. İkisini de en aşağı kata gönderelim. Sonra da hani bizim katımız daha da aşağıda ya. Bize çağıralım. Sonra da geri sıfıra gönderelim. Öyle öyle devam etsin.
Evet.
Sonra gelemez zaten.
Evet bence de anneciğim.
Asansör 12. kata
Evet anneciğim, sıfıra gönderelim onu. Zemin kata gönderelim. Hadi asansörleri bir kontrol edelim anneciğim, gel. Nehir içinde mi anneciğim? Bir bak bakayım. Hah, burada yok. Tamam, burada yok. Gel anneciğim gel, diğer asansöre bakalım. Gönder onu sıfıra. Sıfıra bastın mı? Gönder bakalım. Gitsin bu asansör sıfıra, binemezsin. Gönder anneciğim. Ay kapanmadı. Hah tamam.
Hani asansöre binmişti. Biz asansörü sıfıra gönderdik ya, şu anda sıfıra iniyor 11'e.
Şu an aşağı mı iniyor? Kendi kendine gitmiş bak. Diğer asansörü biz gönderdik ama bu asansörle kendi kendine inmiş. İnşallah yukarı çıkmaz. Bakalım çıkacak mı yukarı? Nehir gel buraya gel. Merak ediyorum anneciğim. Karanlıkta gezinme. Gel. Şaşkın kız ya, bisiklet sürüyor. Gel anneciğim gel. Bakalım kaçıncı kata çıkacak? Çıkacak mı? Eğer aşağıda birisi tung tung sahur çıkıyor Nehir çıkıyor. Nehir çıkıyor. Birinci katta. İkinci katta Nehir.
Üçüncü.
Üçüncü katta geliyor. Nehir geliyor. Geliyor. Asansörle geliyor. Tamam. Beşinci katta kaldı. Tamam. Nehir bir şey söyleyeceğim. Bizim daireyi unuttu biliyor musun? Bizim katımızı unuttu. 11. kata çıkmayı unuttu Nehir. 5. katta kaldı. Sessiz olalım anneciğim, sessiz olalım. Hadi gel. Hadi gel gidelim gel. Bence bizim katımızı unuttu. Başkasının evine gidiyor. Başkasının evine gidiyor anneciğim.
Anne geri çık.
Geri mi geliyor? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Dur bekle. Dur bekle. Bekle. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya geldi. Aa, Nehir asansörü açınca bak asansörün içerisinde. Sen asansörde kilitli kalacaksın Nehir. Kilitleyelim bunu asansöre. Asansörde kalsın anneciğim, tamam mı? Bak gelemiyor. Bisikletten de gelemiyor. Yürüyemiyor zaten. Böyle kalıyor anneciğim. Kalsın bakalım böyle. Hadi kilitleyelim asansörü. Kilitleyelim. Hadi kilitlen asansör. Kilitlen. İşte böyle tamam. Kilitli kalsın anneciğim. Tung tung sahuru asansöre kilitledik Nehir. Çok güzel oldu anneciğim. Böyle kalsın tamam mı? Hadi gel anneciğim gel. Çekebilirsin artık onu. Çek anneciğim, artık kilitli kaldı. Asansör açılmıyor zaten. Aşağıdan çağırırlarsa da başkalarının yanına gidecek. Eyvah şaşkın kız terliğin düştü. Hadi gel anneciğim, onu yerine park et. Artık gelemez. Kilitledik asansöre tung tung sahuru. Hadi gel bebeğim. Eyvah! Ne işi var bunun burada ya? Asansörle yukarı çıkmış. Şaka mısın sen ya? Hadi yürü git. Ay inanmıyorum ya. Nereden buldun bizim katımızı? Nehir nereden buldu bu bizim katımızı ya? Gidiyor işte. Ne yapalım biliyor musun anneciğim? Sen şu bisikletini asansörün önüne koy. Tamam mı? Geldiği zaman yürüyemesin. Bisiklete takılsın tamam mı? Koy asansörün önüne.
Hani elimde sopa.
Aşağı in anneciğim, onu itekle öyle. Asansörün önüne doğru koy. Koy koy koy. İyicene yanaştır iyicene. Boşluk kalmasın anneciğim, şuradan gelir o. Yürüyemesin, atlamayı bilmiyor zaten. Sadece yürüyor. Tam asansöre yanaştır, çıkamasın. Bakayım. Bakayım. Heh tamam. Tamam şimdi çıkamaz. Ayağı buna takılır.
Asansörün içerisine kilitledik. Anneciğim sus sakın. Bak açamıyor asansörü Nehir. Açamıyor. Şu an bizim katta ama açamıyor. Asansörün içerisinde kilitli kaldı. Ay çok merak ediyorum ne yapıyor diye. Ay bir açsak mı asansörü Nehir? Açalım mı bir?